Düşünmeyeceksin. Sadece yapacaksın. Unutma. Büyük şeyler adım adım yapılır. Adım adım başarılır. Adım adım güzel günlerine yürüyeceksin. Adım adım hayallerini inşa edeceksin. Söyle bakalım. Ne zaman başlıyorsun hayallerini inşa etmeye? dört K Medya'dan hepinize merhaba. Ben Mustafa. Arkadaşlar bugün güncel konularla alakalı bir video hazırladım. Sınava biliyorsunuz ki az bir zaman kaldı artık. Sınavdan geri kalmamak adına Covid on dokuz sebebiyle hastalığımdan dolayı videolarda artık kendimi gösteremiyorum. Bir süre gösteremeyeceğim. Ancak geri kalmamak adına videoları hazırlamaya devam ediyorum. Son bir düzlük kaldı. Maratonda da koşucular ne yapar mesela örnek olarak? Maratonun son düzlüğünde artık ayakta kalanlar yarışı kazanırlar arkadaşlar. Biz de bu son düzlükte ne yapacağız? Ayakta kalmaya çalışacağız. Ayakta kalacağız ve bu yarışı kazanacağız arkadaşlar. Şimdi güncel bilgilerle alakalı önemli maddeleri ben soru şeklinde yine hazırladım. Şimdi hiç daha fazla vakit kaybetmeyelim ve sorularımıza bakalım arkadaşlar. Birinci soru. Üzerinde en çok göl bulunan ülke hangisidir? A. Rusya, B. Çin, C. Amerika, D. Japonya, E. Kanada. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar üzerinde en çok göl bulunan ülke Kanada'dır. Yani E şıkkı Kanada doğru cevabımız. İkinci soru. Nisan aylarında kutlanan Portakal Çiçeği Karnavalı hangi ilimizdedir? A. Adana, B. Antalya, C. Mersin, D. İzmir, E. Muğla. Portakal Çiçeği Karnavalı. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar Adana A şıkkı olacak. iki bin on dokuz Kasım ayında bir saat içinde üç yüz üç bin yüz elli adet fidan dikilerek dünya fidan dikme rekoru hangi ilimizde kırılmıştır? Arkadaşlar tam üç yüz üç bin tane fidan dikilmiş. A. Konya, B. Yozgat, C. Çorum, D. Sivas, E. Ankara. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar üç yüz üç bin fidanı bir saat içinde diken şehrimiz dünya fidan dikme rekorunu da kırmış aynı zamanda. Bu şehrimiz kim? C şıkkı Çorum arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Çorum. Dünya fidan dikme rekoru Çorum ilimize aittir. Dördüncü soru. UNESCO iki bin yirmi bir Dünya Kitap Başkenti hangi şehir olmuştur? A. Roma, B. Bakü, C. Tiflis, D. Kuala Lumpur, E. Madrid.
Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar iki bin yirmi bir Dünya Kitap Başkenti C şıkkı Tiflis arkadaşlar. Tiflis Dünya Kitap Başkenti olmuştur iki bin yirmi bir yılında UNESCO tarafından. Beşinci soru. iki bin yirmi iki Dünya Kupası hangi ülkede yapılacaktır? A. Japonya, B. İtalya, C. Katar, D. Brezilya, E. Türkiye. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar C şıkkı Katar. iki bin yirmi iki Dünya Kupası Katar ülkesinde yapılacaktır. Şimdi önemli bir sorudayız arkadaşlar. Altıncı soru. Kadına yönelik uluslararası mücadele günü hangisidir? A. yirmi iki Kasım, B. yirmi üç Kasım, C. yirmi beş Kasım, D. yirmi dokuz Kasım, E. otuz Kasım. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar yirmi beş Kasım. Bunu şöyle aklımızda tutabiliriz. Sınav on beş Kasım'da ya arkadaşlar. on beş yirmi beş o şekilde hani benzer tarihler yirmi beş Kasım olarak on beş Kasım yirmi beş Kasım gibi benzer tarih olarak Dünya Kadına Yönelik Uluslararası Mücadele Günü yirmi beş Kasım tarihindedir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım, önemli bir soru. Yedinci soru. Ülkemizde Toprak Dede olarak tanınan Tema Vakfı kurucu onursal başkanı Toprak Dedemiz Hayrettin Karacakaya Birleşmiş Milletler tarafından verilen ünvan hangisidir? A. Toprak Dede, B. Ormanın Kitabı, C. Orman Kahramanı, D. Ağaç Dede, E. Yeşil İnsan. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C şıkkı Orman Kahramanı. Toprak Dede olarak tanınan ülkemizde Tema Vakfı kurucusu Onursal Başkanı, kurucu Onursal Başkanı Toprak Dedemiz Hayrettin Karacakaya Birleşmiş Milletler tarafından verilen ünvan Orman Kahramanı'dır arkadaşlar. Unutmayalım bu sorumuzda. Sekizinci soru. iki bin yirmi yılında Çin'de ortaya çıkan ve tüm dünyayı tehdit eden virüsün adı nedir? A. Cordoba, B. SARS, C. Batı Nil virüsü, D. Korona, E. Shogun. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar tabii ki gündemimizin en önemli maddelerinden birisi sorunun cevabı. Yani korona, koronavirüs arkadaşlar, yeni adıyla kovid on dokuz. Bu sorumuzda arkadaşlar pandemi dönemindeyiz. Bu sorumuzda pandemiden dolayı zaten sürekli aklımızdadır. Yine de bilmekte fayda var. Çıkma ihtimali olan sorulardan bir tanesi, çünkü dünya üzerindeki şu andaki en önemli madde bu diyebiliriz. iki bin yirmi İslam Dünyası Gençlik Başkenti hangi şehir olmuştur? A. Putrajaya, B. Fes, C. Doha, D. Dakka, E. İstanbul.
Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar iki bin yirmi yılı İslam Dünyası Gençlik Başkenti D şıkkı Dakka. Dakka olmuştur arkadaşlar. İslam Dünyası Gençlik Başkenti iki bin yirmi yılında Dakka'dır, unutmayalım. onuncu soru. Dünyada Terrible Türk olarak güreşte yenilmezliği vurgulanan güreşçimiz kimdir? A. Sessiz Osman, B. Yenişehirli İbrahim, C. Koca Yusuf, D. Hamza Yerlikaya, E. Rıza Kayaalp. Terrible Türk arkadaşlar, unutmayalım. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar C şıkkı Koca Yusuf olacak. Terrible Türk, Koca Yusuf arkadaşlar. Bu ikisini unutmayalım. Terrible Türk ile Koca Yusuf. Terrible Türk'ü gördüğümüz zaman Koca Yusuf şıkkını işaretliyoruz. Terrible Türk, Koca Yusuf'tur arkadaşlar. on birinci soru. Koronavirüsü taşıyan hayvanın adı nedir? A. Çin tavşanı, B. Koala, C. Pangolin, D. Wuhan, E. Pars. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar koronavirüsü taşıyan hayvanın adı C şıkkı pangolin arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Böyle bir soru gelebilir. Koronavirüsle alakalı C şıkkı pangolin, taşıyan hayvanın adı pangolin arkadaşlar. on ikinci soru. iki bin yirmi yılı Cumhurbaşkanımız tarafından ne yılı ilan edilmiştir? A. Kardeşlik, B. Göçmenlik, C. Erişilebilirlik, D. Dayanışma, E. Af. Bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar iki bin yirmi yılı Cumhurbaşkanımız tarafından erişilebilirlik yılı ilan edilmiştir. C şıkkı erişilebilirlik olacak. iki bin yirmi yılı erişilebilirlik yılı olarak ilan edilmiştir. Güncel bilgilerle alakalı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İstediğiniz videolar var ise, yani istediğiniz dersler var ise yorum olarak videonun altına belirtebilirsiniz. Onlarla alakalı videolar çekmeye, hazırlamaya çalışırız. Güncel bilgilerle alakalı video istendiği için bugün güncel bilgilerle alakalı bir video hazırladık. Bunu yayınladık. Bundan sonra da istediklerinizi yorumda belirtirseniz ona göre biz de o yönde videolar hazırlamaya, sorular hazırlamaya çalışırız. O yönde sorular hazırlarız arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde de aşağıdan kanalımıza abone olabilir, güncel videoları takipte kalabilirsiniz. Diğer videolara da yukarıda i şeklinde bir buton var görüyorsunuz. Ona basarak ulaşabilirsiniz ve videonun sonunda veya kanalımıza tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Genel kültür, genel yetenek testlerine, zihinsel engelli arkadaşlar için olan testlere, bütün testlere oralardan konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Engelli haklarına, engellilerin sahip olduğu haklara oralardan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.